Kabımızın içerisine 1 su bardağı ılık su, 1,5 yemek kaşığı toz şeker ve mayamızı ekliyoruz. Burada ön mayalanmasını yapıyoruz hamurun. Karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp yaklaşık 15 dakika mayalanmasını bekliyoruz. Mayalanmamız tamamlandı. Gördüğünüz gibi hafif bir kabarıklık oluşuyor. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Bir yumurta akı, 1 su bardağı da ılık süt ekliyoruz. Ardına yarım su bardağı da ılık su ilave ediyoruz ve hafif karıştırıyoruz burada. Yavaş yavaş unumuzu eklemeye başlayacağız. Ben yaklaşık 6 su bardağı un kullandım. Siz ununuza göre yumuşak bir hamur olacak. Ununuza göre siz de kullanırsınız. Ben de 6 su bardağı un yeterli geldi. Hamurumuz iyice toparlanmaya başladığında tezgaha alabiliriz. Tezgahta da yoğurma işlemine devam edeceğiz. Tezgaha biraz un serpip sonrasında orada da yoğurmaya devam ediyoruz. Burada ne kadar güzel yoğurursak yumuşaklığı o kadar güzel olacaktır. Dokusunu hemen size göstereceğim. Yumuşacık bir hamur elde ettik. Son toparlamamızı yapıyoruz. Hamurumuzu kabımıza koyuyoruz. Yaklaşık 45 dakika 1 saat kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurumuz mayalanırken biz de kaşar peynirimizi rendeliyoruz. Hamurumuz çok güzel mayalanmış, çok güzel kabarmış. Şimdi tezgaha alıyoruz.
Tezgaha aldığımız hamurumuzun ilk önce biraz havasını alalım. Daha sonrasında hamurumuzu iki eşit parçaya bölüyoruz. Ben bu ölçüden 12 tane pide yaptım. İki eşit parçaya böldüğümüz hamurları da 6 6 olarak 6'şar eşit parçaya bölüyoruz. Hamurlarımızı tek tek yuvarlıyoruz. Yuvarlama işlemi bittikten sonra bir tepsinin altına un serpiyoruz. Üzerine hamurlarımızı koyuyoruz. Kurumaması için hamurların üzerine de un serpiyoruz ve bir bez ile örtüyoruz. Tepsimizi yağlıyoruz. Dilerseniz burada yağlı kağıtta kullanabilirsiniz. Ben tepsimi yağladım ve üzerine un serpiyorum. Bu şekilde altı da çok güzel kızarıyor. İlk yuvarlamaya başladığımız hamurdan açmaya başlayabiliriz. Altına ve üstüne un serpip bir merdane yardımı ile açmaya başlıyoruz. Ben ilk önce elimle biraz hamuru açıyorum. Böyle pidenin şekli daha güzel ortaya çıkıyor. Ama dilerseniz direkt olarak merdane yardımı ile de yapabilirsiniz. Pide şeklini vereceğimiz için altlı üstlü olarak hep uzunlamasını açıyorum. Üçüncü pidemizi de açıyoruz. Bu şekilde silkeliyorum ki fazla unu varsa üzerinde gitsin diye. Tepsiye dizdiğimiz hamurlarımıza iç harcımızı koyuyoruz. Kavurma ve kaşar peyniri kullandım ben.
Hamurunu ince de açsanız merak etmeyin, çıtır oluyor, yumuşak oluyor. Kesinlikle bir sertleşme olmuyor hamurda. Biz de ince seviyoruz. Ben bunda yeteri kadar ince açtım. Çok güzel çıtır oldu pidemiz. Kapalı olan hamurda bir tık kalın yapıyorum. Malzeme olarak istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. İleriki videolarımda kıymalısını da yapacağım. Kıymalı da harcı daha farklı oluyor. Onu da gelecek videolarımda izleyeceğiz inşallah. Bu şekilde kapalı pidede 5 adet pide normal fırın tepsisine sığıyor. Açık pidede 3 adet olarak sığıyor. Şimdi pidelerimizi kenarda bekletmiştik. Beklettiğimiz pidelerimizin kenarlarına yumurta sarılarını sürüyoruz. Sonrasında fırına vereceğiz. Pidelerimiz çok güzel pişti. Gerçekten taş fırınından çıkma pideler gibi oldu. Kapalı pidelerimizin de üzerine sıvı yağ ile su karışımı sürüyoruz. Bu şekilde de üzeri çok güzel kızarıyor.
Pişen pidelerimize doku testimizi yapalım. İncelikleri gerçekten güzel oldu. Çok güzel, gördüğünüz gibi hem yumuşak hem çıtır oldu. Yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Altı da un serptiğim için çok güzel kızardı. Kapalı pidelerimin kalınlığı da bu kadar. Yine ince oluyor. Afiyet olsun.